Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. 1402 puan rakip geldi. Güzel oldu. Bugün arkadaşlar full haftanın takımı yani mor oyuncularla karşınızdayım arkadaşlar. Kondisyona göre dizdim bir takım, böyle oldu. Şöyle hemen De Bruyne alalım De Jong yerine. Takımda arkadaşlar ilk 11'de bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Rakibin takımını da gösterivereyim. Onun takımı da bu şekilde, siz bakarsınız. Arkadaşlar ilk 11'de De Jong ve De Jong dışında herkesin arkadaşlar performansı B ya da A. Ama yedeklerde arkadaşlar Coman dışında herkesin performansı da C. Şimdi diyeceksiniz De Jong düşüşte geldiğinde ne yapıyorsun? Arkadaşlar işte De Bruyne alıyorum böyle. De Bruyne alıyorum. De Bruyne C ama hiç düşüşte gelmiyor nedense. De Bruyne alıyorum De Jong yerine ama De Jong düşüşte gelirse De Bruyne olan falan filan. Yani öyle güzel bir takımımız var. Ben bayağı maç yaptım. 3-4 maç yaptım. Abi takım fıstık gibi. Var ya Musiala bir oynuyor aga. Anlatamam sana. İnşallah bugün de güzel bir maç çıkar. Haydi bismillah diyelim. Verdik şimdi Sanchez. Mbappe'ye güzel kaçtı ya. Gidemedik. Şimdi Cancelo, Neymar biraz sakin. Şimdi Robertson. Gir araya Robertson. Aga adama resmen alat dedik ya. Neyse sıkıntı yok. Joao Cancelo nasıl ama? Görüyorsun değil mi hareketleri? Şekil şukul. Haydi bismillah. Cancelo, Milinkovic, Savic. Şimdi Mbappe gördük. Sanchez'i aldım bu arada ilk 11 arkadaşlar. Aga çok iyi oynuyor o da hakikaten. Takım şu an çok iyi bizim. De Bruyne'le gireceğim arkadaşlar içeriye doğru. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Abi ya. Çok hissettim biliyor musun? De Bruyne'le. Çok sert vuruyor çünkü. Ama atamadık. Sağlık olsun. Bakalım. İlerleyen dakikalarda belki daha güzel goller olur. Donnarumma sakin. O da çok iyi arkadaşlar. Donnarumma'yı bu arada az kadroma da aldım. İlk 11'e. Oliver Kahn malını kestim. Artık yeter yani. Kondisyonlar iyi ki geldi ya. Vallahi var ya. Oha hata geldi. Mbappe bıraktı. Sanchez kaleci. Yapma be. Kimpembe şimdi nereye atacak? Şuraya bir yere atar diye düşündüm. Oraya atmadı. Şimdi De Bruyne. Şurayı tutalım. Olmadı. Kevin De Bruyne. O da çok iyi oynuyor bu arada arkadaşlar. Hakikaten ağır mağır ama oynuyor yani. Şimdi Donnarumma şişirdi. Cancelo. Ver hemen. Ya ben aslında orada Cancelo'yla GO adamını atmıştım. Neyse sıkıntı yok. Musiala at bakayım. Haydi bismillah. Mbappe. Sanchez. Mbappe çok güzel çekti. Tekrar Sanchez. Tekrar Mbappe. Hadi ya abi niye atamıyorsun? Çok güzel pas yaptık. Mbappe sıçtın tem.
Neyse. Orada atsa var ya, Sanchez'e mükemmel paslaşmış olacaktık. Salak bu Mbappe ya. Robertson. Ndidi, Musiala. Şimdi tekrar Musiala. Musiala alırsın Musiala. Hadi artık ya. Ulan oynuyoruz atamıyoruz. Aha kaçtı. Salah arkadan çekmemiz lazım. Hadi hadi yetişirsin. Donnarumma sen var ya. Sen Donnarumma var ya sen. Of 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 Donnarumma var ya sen adamsın ya. Bu maçı kazanırsak yüksek ihtimal senin sayende. Yüksek ihtimal senin sayende Donnarumma. Haydi bismillah. Formalar falan güncellenmiş arkadaşlar. Var ya güncelleme çok güzel olmuş. Beğendim yani. Adam akıllı Konami yola gelmiş. Şimdi Robertson. Skriniar. Salah yine çok iyi gördü ama Ndidi abi çok iyi ya. Kimmich'i kestim onu aldım. Çok iyi abi. Bu arada Sanchez benim favorim arkadaşlar. Bence çok iyi ya. Ben Sanchez'den memnunum. Abi inanılmaz oynadı. Tabi şimdi videodayım diye bilerek oynamıyor şerefsizler. Yoksa iyiler yani arkadaşlar. Takım benim komple iyi. Musiala bıraktı. Sanchez. Abi delireceğim ya. Video dışı oynuyorlar. Videoda oynayamıyorlar ya. Çıldıracağım şimdi ya. Sanchez var ya video dışı sanırım hat-trick de yaptı arkadaşlar. Ya şu an var ya bildiğin takım oynamıyor. Tekrar Neymar. Oğlum bu Donnarumma ne böyle? Gol yemiyor lan. Allah'ım ya Rabbim. Beckham güzel kesti. Milinkovic Savic. Yine bir şut, yine Donnarumma. Sen nasıl bir şeysin? Donnarumma. Var ya Oliver Kahn'la oynadığım zamanlara çok yazık ya hakikaten. Bu adam kurtarıyor ya. Haydi bismillah diyelim. Kimpembe. Yine attı uzunluğu. Ndidi girdi bu sefer araya. Musiala. Harikasın şimdi Mbappe. Sanchez. Oha hoca foul yok mu? Sanchez'e de iyi dedik ya. Hernandez indirdi. Şimdi Ndidi. Çok iyisin. Ver De Bruyne. Ver Sanchez. Ver Musiala. Mbappe. Yine o hatayı yapan Mbappe. Şimdi. Haydi çocuklar. Vur.
Delireceğim. Cancelo, Musiala şimdi hadi. Hadi De Bruyne. De Paul pardon. O da çok iyi bu arada. De Paul var ya. Arjantinli arkadaşlar. Mükemmel ya abi. Özellikleri falan da çok iyi. Ben çok memnunum yani. Ya aga ya. Bir tane hata yapmasanız. Donnarumma güven veriyor zaten. Hadi Musiala harikasın. İyisin. Şimdi Mbappe. Sanchez. Şimdi Mbappe. Aç ortanı. Haydi. Değişiklik dedi, yapalım. Değişiklik yapalım. Kimi alalım bakalım arkadaşlar şöyle bir. Neymar alalım ya. Haaland alalım. Başka kimi alabiliriz? Coman alalım. Ama bir dakika, nasıl olacak o olmaz. O zaman şöyle Fatih'i alalım ya. Aynen. Haydi bismillah. Belki bir işe yarar bu değişiklikler. Takım bir kendine gelir. Allah'ım ne olur ya. 0-0 bitmesin De Paul. Verdik şimdi. Robertson. Açtık. Fatih. Olmadı. Haaland şuraya doğru atarsın. Vallahi attı. De Paul. Fatih ya. Bale'ı almış lan. Araba gibi Bale. Şimdi Hernandez. Ozan Kabak. Ndidi. Şimdi Neymar. De Bruyne. Fatih. Açtık. Haaland. Offside mı? Abi offside dedi ya. Şansı görüyor musun abi? Yeter ya. Aga. Neymiş la bu? Kimpembe hata gelir. Anladı hata yapacağını, adam vurdu direkt. Şimdi Neymar. De Paul Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Ya çık önümden ya. Ya Fatih sen nasıl bir zararsın ya. Ozan hayır hayır hayır. Bale gitmesin abi. Kötü kontrol. Harikasın Bale be. İşte böyle. Haaland oğlum. Neymar attım ya. Kale Donnarumma harikasın. Ver. Çok iyisin de yerden niye attın oğlum? Şimdi Neymar. Tekrar De Paul. Ya vallahi momentum var ya. Başka bir şey demiyorum ya. Abi yeter artık hadi. Ya hadi ne yapıyorsun? Ya git oyun ya. Yürü git ya. Bir attırmadın oyun. Ne şerefsizsin ya. Yemin ediyorum ne şerefsizsin oyun ya. Bir türlü attırmadı görüyorsun ha. Bütün maç rakibin yarı sahasındaydı ya. Böyle sevindiririz işte adamı.
Ya abi o kadar pas yaptık. Biz oynadık. Geliyor tek atakta atıyor adam ya. Hiçbir şey yapmadı. Bak sana yemin ediyorum hiçbir şey yapmadı ya. İlk yarı var bir pozisyonları. Oynuyoruz oynuyoruz atamıyoruz. Deli oluyorum ya. Hadi Haaland. Baksana Haaland koşamıyor abi. Ya oyun şerefsizsin ya. Ver. Baksana abi bu ne ya? Allah rızası için ya. Vallahi hak etmediğimiz, vallahi hak etmediğimiz maç ya. Bunu hak etmedik ya. Allah kahretmesin ya. Geç abi geç ya. Sokarım rakibi de, istatistiğine de. Canım o kadar sıkıldı ki şu an. Size yemin ediyorum var ya. Şuna bak abi. Bütün puan gitti. Amına sok o puanları. Ya hoşça kalın, bay bay.